Gel. Gel babam. Bulgar sınırına eriştik. Dur bakayım.
Çocuklar, ben bu vaziyet karşısında diyorum ki...
Sus lan! Kamyon durdu.
Arabada ne var?
E, kamyonda şey var, karpuz. Karpuz? Nedir karpuz? E, karpuz canım.
Şöyle bir tipine bir bakayım.
Pasaport tamam komşu, sen serbest geçiyor.
Yürü. Bekleme yapma. Yalakalığı bırak. Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hocalar nasıl kendiniz alıyorsunuz?
Tabii.
Wać oddaj nara.